Anneciğim ya. Anne çok heyecanlıyım. Her şey tamam değil mi?
Tamam.
Yemek tamam.
Tamam.
Koltuk burada. Tavan yukarıda. Zeminde aşağıda. Tamam. Her şey tamam. Aziz Bey burada.
Beyin de tatilde. Oğlum manyak mısın sen? Niye panik yapıyorsun bu kadar ya?
Babacığım, sevgili babacığım, sen beni neden anlamak istemiyorsun? Yahu patronum İsmail Bey ev ahalisine, ev halkına çok önem veren biri. Ev ev dolaşıp yeni müdürü öyle seçecek. Üstelik çok mütasip ve ciddi biri. Öyle davranmamız lazım.
Tamam.
Ee, patronun gelmese biz de evde soyunup köpük partisi yapacağız değil mi? Oğlum manyak mısın sen ya? Adam mutasıpsa biz de mutasıbız.
Fikri! Fikri! Gitme oğluşumun üzerine, moralini bozuyorsun çocuğun. Oğluşum sen hiç merak etme yavrum. Bak annen çok güzel yaprak sarmaları yaptı, salatalar yaptı. Bir güzel senin patrona yedireceğim. O müdürlüğü kesin sana verecek, tamam mı? Şifacıdan da hoşaf aldım. Onu da içti miydi nefis.
Oh.
Tamam mı?
Havayı da ben yaptım havayı.
Ay senin favan kime ya? İyi ki bir fafa yaptı. Hadi yürü üzerimizi değiştirelim, böyle olmaz. Yürü hadi çabuk.
Hadi hadi çabuk olun.
Geç beni, geç beni hadi.
Bu Mehtap nerede kaldı ya? Bir alışveriş ne kadar uzun sürebilir ki yani?
Ay enişte, ay enişte felaket. Ay ne oldu biliyor musun? Bak şimdi biz ablamla evden çıkarken Burcu abla şifalı olsun diye üzüm hoşafı verdi ablama.
Ee?
Meğer bu üzüm hoşafı değilmiş de likörmüş. Ablam da sen faydalı diye bunu lıkır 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 içiver. Ay kör kütük sarhoş oldu ablam.
Ne diyorsun sen ya? Sarhoş mu oldun? Nerede şimdi?
Allah! Adalara metrobüs yapmışlar. Akbil Basça diye benim için. <laughs> Ne haber lan?
Ne haber lan mı?
Ha?
Aşkım bu ne hal? Birazdan patron gelecek ziyarete.
Gelsin ya, buyursun, hoş gelsin ya. Şey yaparız ha, Mesut, şişe çevirmece oynarız. Doğruluk mu öpüşelim mi? <laughs> Doğruluk mu öpüşelim? Öpüşelim mi? Şaka yaptım. Mesut lan. Sen ne yakışıklı bir adamsın ya. Lan bak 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 bitmiyor ya. Yemin ediyorum adam değil, gemi direği. Oğlum dur kızım. Şş. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni kazıkladım lan. Bir kendime bakıyorum bir sana.
Sen daha iyilerine layıksın. Ver kız.
Abla.
Kız dur, bırak, bırak içme şunu. Likör bu.
Ne, ne likörü?
Elinin körü Mehtap. Elinin körü kızım. Allah'ım ya Rabbim, bu akşam olacak iş mi bu? Eyvahlar olsun, yandık ya.
Ya enişte ne var söyleyiver, başka zaman gelsin senin bu patronlar, ne olacak?
Yanlışlıkla karım likör mü içti diyeyim? Bir insan yanlışlıkla nasıl likör içebilir Allah aşkına?
Şş, bir dakika. Yanlışlık bu evin zemin etüdüne bakanlar da çünkü yer ayağımdan kayıyor.
Tut şunu, tut. Şunu tut. Çabuk.
Nereye?
Götürelim içeriye, sen de başında dur.
Ay beni, ay beni içeri götürüyor.
Aşkım gelir misin?
Nereye gidiyor?
Ay, ya ben bunu ne yapacağım ya?
Aşkım.
Üf, şuraya koyayım aman nasıl olsa kimse içmez.
Geç beni hadi geç beni.
Ya tamam tamam şunu dökeyim giy.
Geç beni.
Ya babama yağ dökeyim giyineceğim ya.
Ay, iyi ki bu fava yaptın yani. Başıma havan ki. Aa bak görüyor musun geline hoşaf verdim şifacıdan.
Hoşaf mı?
Ha, yarısını içmiş yarısını burada bırakmış salak.
Niye içmemiş ki hepsini?
Dök bakayım.
Allah Allah.
Dök dök.
Tadına bakayım. Biri bıraktıysa içilecek bu.
Verdim. Herhalde şifa mı be şifa? Hmm.
Kız haklı, ekşi bu ya.
Neresi ekşi be? Eşek hoşaftan ne anlar?
Ekşi.
Bunun şifası. Bunun acılığında. Nasıl?
Ağzım buruş buruş oldu.
Hadi be! Sensin buruş buruş, buruşli. Ne güzel hoşaf işte. İç koy biraz daha bana. Koy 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 koy.
Ya. Bu tatlı geldi. Vallahi bak bu tatlı geldi ha.
Güzel değil mi?
Sen de gözüme bir güzel geldi kız.
Gözlük takmadın da ondandır. Ne oldu ya? Ya Allah Allah. Dur.
Ben de içeyim madem.
Gel üstümüzü değiştirelim, böyle olmaz.
Geldiler, geldiler. Vallahi geldiler. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Mesut. Sana hep bahsettiğim şirketimin medarı iftiharı, müdür adaylarımın tescilli, beş yıldızlı pek iyili olanı o Mesut işte bu.
Hakikaten İsmail sizden böyle gıptayla söz etti evladım. Sizi öve öve bitiremedi evladım. Yalnız eşiniz de vardı değil mi? Eşiyle de tanışacaktık evladım. Nerede?
Efendim üzerinize afiyet. Eşim zehirlendi.
Aa, ah yazık.
Evet, içeride yatıyor kendisi. Kusura bakmayın.
Hay Allah ya.
Çok geçmiş olsun evladım.
Mesut çok geçmiş olsun
Sağ ol.
Çok teşekkürler.
gerçekten. Ama biz de buraya yani ailenle tanışmaya geldik ya evladım şimdi.
Evet, yani...
Efendim ailem burada. Lütfen buyurun, lütfen.
Ay, oturduk ama.
Kalmasak mı acaba? Rahatsız etmeyelim.
Efendim lütfen.
Gerçekten.
Gerçekten lütfen.
Oturuyorum.
Buyurun. Efendim ailem burada. Annem var, babam var.
Sahi mi, sahi mi? Ay en beğendiğim, en beğendiğim insan tipi. Annesine babasına sahip çıkmış, bir arada aynı evde yaşayan, aklı başında bir beyefendi görüyor musun? Eğer ailenizde, anne babanız da sizin gibilerse Mesut evladım, İsmail yeni müdürün hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. Efendim babam tam bir İstanbul beyefendisidir.
Öyle mi?
Çok severim.
Yani takım elbise giymeden dışarıya bile çıkmaz.
Ne diyorsunuz?
Oo, tam bizlik.
Maşallah.
Selamun aleyküm. Öpeyim.
Yok.
Öpeyim, öpeyim. Ben Fikri. Mesut'un babasıyım.
Hani takım diyordunuz. Nerede takımlar?
Bizim. <laughs> Hanımının yanında benim takımlarımı konuşalım şimdi.
Mesut evladım, ee, ne oluyor yavrum? Bir şey açıklayacak mısın acaba?
Babacığım <laughs> gelsene bir dakika. <laughs> Babamın küçük muzur şakaları işte. Köy seyirlik oyunlarından babam şaka yapmayı çok sever. <laughs> Ne yapıyorsun sen adam? Ne yapıyorsun sen? Ne bu hal?
Hoşaf içtim, içim yanıyor.
Sen de mi içtin o hoşaftan?
İçtim ferah bir şey buldum. Mesut sizden bahsetti.
Öyle mi? Nasıl bahsetti efendim?
Ve şerefsiz, namussuz bir şey ya.
Aa, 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 aa. Resmen skandal bu yahu. İsmail ne biçim konuşulmuş arkamızdan. Kötü kötü laflar edilmiş.
Yeter hanım lütfen, olur mu öyle şey?
Ama söylüyor yavrum.
<laughs> Ama efendim babam şaka yapıyor. Yani ben İsmail Bey hakkında hep iyi şeyler söylerim.
Şaka mı?
Tek geçerim onu derim. Yani tek tek patron odur. Bir tanecik derim.
Tek, tek mi? İki lan bu. Hatta üç tane bu.
Kafalar parlıyor, gözüm alıyor.
Aa, kalk Allah aşkına İsmail, olmaz. Artık bu, bu saygısızlığa giriyor. Lütfen evladım.
Mesut, hiç yakıştıramadım.
Yok, hakikaten yani bize uygun değil.
Sana bir şeyi daha yakıştıramadım. Müdürlüğü Mesut.
Haklı.
İyi günler.
İyi günler.
Gel hanım.
İsmail Bey bir dakika.
Yok efendim. Neyi açıklayacaksın ayol olur mu?
Açıklayabilirim ne olur.
Çekil.
Pa- pardon ne olur bir dakika. Alo.
Mesut bırak gitsinler lan.
Baba bir dakika sen orada durur musun? Bir dakika.
Duruyorum, metrobüs durağında duruyorum abi. Hadi.
Evdeki seviyesizlik seviyesini arttırdıkça arttırıyor.
Aynen.
Lütfen izin ver, biz çıkacağız.
Durun.
Nereye?
Durun. Ne olur. Kusura bakmayın. Aslında ben size söylemedim. Babam hasta.
Aa!
Hasta olduğu için böyle kafası gidip geliyor efendim.
Ne hastası yavrum?
Kronik kafa gidikliği.
İsmail, bu çok vahim bir durum. Kafa gidikliği varmış adamda. Hay Allah, gel geç oturalım. Çok ayıp oldu, mahcup olduk ya. Çocuk baksana ya.
Hay Allah ya. Oğlum bilmiyorduk ya.
Hay Allah ya.
Ama hay Allah ama bak babasına da bakıyor bir yandan.
Evet.
Şimdi sen gel buna müdürlüğü verme yani. Nasıl bak anasına babasına bakan bir evlat, helal olsun.
Aynen. Ay, aynen. Hayır ben de ben de diyorum ki böylesine düzgün bir çocuğun nasıl böyle bir laubali ailesi olur? Ama çok üzüldüm evladım, çok utandım. Çok mahcubuz, çok utandık.
Efendim sağlık olsun. Ne yapalım ya?
Yani evet bak. Gene arıyor bak, gene arıyor.
Çok özür diliyorum efendim. Alo.
Mesut bana dört tane acılı hoşaf, iki tane tuzlu fıstık. İsmail Bey bir şey istiyor musunuz?
Yok amcacığım iyiyiz biz. Senin afiyette ol sen yeter, her şey yolunda. Tamam. Mesut iyi her şey yolunda değil mi?
Yolunda.
Peki anneniz nasıl? Onun sağlığı falan yerinde değil mi?
Efendim çok şükür annem iyi. Yaşlılık işte. Kireçlenmesi, romatizması var. Yani yürümekte zorlanıyor ama iyi çok şükür yani.
Ay çok şükür, çok daha iyi olsun. Kusura bakma ama Mesut yavrum.
Anneniz pek iyi filan değil. Bayağı anneniz Van Damme olmuş ya. Yani yetmiş sekiz yaşında gösteriyor. Yani böyle bir kadının böylesine laubali hareketler, böylesine tavırlar. Ben, ben, ben pek yakıştıramadım bu yaptığınız şeyi.
Ah! Aa, eğlenmene bak ya.
Biz misafiriz. Neyi?
Hayat geçiyor, hayat kısa. Eğlenmene bak, gül be gül, kız gül. Bir gün hepimiz öleceğiz. Ben de öleceğim biliyorum.
Hayır efendim ya rica ederim, olur mu öyle şey? Allah uzun ömürler versin. Gençsiniz daha, dirisiniz, taş gibisiniz. Hiç üzülmeyin yani.
Aa, Fikri, bu kel bana yazıyor.
Ben de öbürünü yazıyorum.
Aa! Ne oluyor canım? Ay ben böyle bir şey görmedim ama. Şşş, bu çok ay...
Karışma!
Aa!
Fettan!
Aa!
Karışma!
Aa, bu kadarı yeter artık be. Pardon Mesut oğlum, evladım. Bak annem iyi dedin ama anneniz pek iyi değil. Yani sanki içmiş içmiş kafayı bulmuş gibi bir durumu var. Eşime yazıyor lütfen.
Hanımefendi hayır, benim annemin okuma yazması yoktur, öyle değil mi anneciğim? <laughs>
Ama oğlum, harita metot gibi adam, ben buna yazmayayım da ne yapayım? Şşş, İsmail Bey, köprüden önceki son çıkış. Virajından.
Artık yeter artık İsmail.
Ama yok yok efendim, hayır, hayır olacak gibi değil. Hadi kalk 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 kalk.
İsmail hadi artık.
Durun!
Nereye dur?
Durun! İsmail Bey, annem sinir ilacı kullanıyor. O yüzden böyle. Babam böyle rahatsız olunca annem de sinir ilacına başladı. Bunlar hep yan etkisi. Size söylemek istemedim efendim, üzülürsünüz diye.
Ay yapma yavrum, beni de ağlatacaksın. Ay çocuğun hayatı çok zor, bir şans daha mı versek İsmail?
Tabii ya oğlum ama sen de hiç söylemiyorsun ki bunları ya Mesut'cum. Hay Allah bak ya.
Efendim, yani siz aileni tanımak istiyorum deyince ben söyleyemedim efendim. Keşke eşim yanımda olsa, o bana yardımcı olurdu. Ah, eşimi bir tanısanız. Yani <laughs> böyle hanım hanımcık, ağzı var dili yok, harika biridir. Ah. Mehtap! <laughs> Ne yapıyorsun sen? Şükran nerede?
E bir tane vazo buldum. Vurdum kafasına bayılttım. <laughs> Bu keltoş kim?
Kim?
Keltoş.
Keltoş mu?
Evet, rış.
Bir saniye ya.
Tanıştırayım efendim kendimi. Ben eşinizin patronu İsmail. Ayrıca bu kel şakaları hiç hoşuma gitmiyor. Lütfen sizi terbiyeye davet ediyorum.
Sen devam et, ben de gelmiyorum. Hadi bakalım, ben de gelmiyorum. Ya siz ne yapıyorsunuz lan benim kocama? Şuna bak ya. Bir deri bir kemik kaldı. Siz niye böyle şeyler yapıyorsunuz bu adama ya? Müdür olacağım diye stres stres. Ama yazıktır bununki de can ya.
Mehtap, askılık o.
Aa! E bunun bu çıkıntısı aynı senin burnun aşkım. Kusura bakma ama ya ben bayağı bunu alır dışarı çıkardım sen diye. <laughs> Şş, bak dışarı dedim de aklıma ne geldi. Darıldın mı kelim bana hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım kumru gibi.
Ya yeter, yeter. Susun artık. Hadi, hadi dışarıya.
Kelim beni. <laughs> Nereye dışarı?
Hepiniz dışarıya. Hadi, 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 hadi. Yürü baba, dışarıya. Ya beni mahvettiniz siz ya. Geleceğimi kararttınız. Kariyerim bitti sizin yüzünüzden. Hadi dışarı, dışarı. Rezil ettiniz beni ya.
İnanamıyorum, yemin ederim. Dilim damağım kurudu sinirden, stresten. Hay Allah ya.
Yok mu içecek bir şey?
Var var.
İsmail.
Bunlar ne biçim bir aileymiş. İyi ki geldi. İnanmıyorum.
Bana baksana. Bunlar nasıl bir aile İsmail? Dur.
Aa.
Limonlu bir şey var sanki içinde.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ay.
Ne limonu be?
Ay.
Ayva bu ayva, ayva.
Ayva.
Hmm.
Ay İsmail ne diyeceğim? Nicedir tatile falan gidemedik ya. Değil mi?
Benim yüzümden. <laughs> Yıllardır çalışmaktan evime gelemedim ki ben.
Hep senin yüzünden. Elemedin ki.
Aslında benim müdür değil de böyle şirketin başına geçecek birilerine çok ihtiyacım var.
Ha. Hı? Aa, kim mesela?
Efendim, efendim. Gerçekten çok özür diliyorum. Ne deseniz haklısınız. Yani hiçbir şey söyleyecek, söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Bak seni ancak bir şekilde affederim, ne biliyor musun?
Bir.
Bir. <laughs> Bir hadi bakayım. Bir.
Bir.
İki.
One, two, three, four.
Hop! <laughs> Seni bir şekilde affederim ancak şirketimin başına geçersen seni affederim.
Bir. Bir. Hadi, hadi. Ancak.
Efendim ne demek? Benim için büyük bir onur yani.
O zaman çağır anneni babanı gelsinler oğlum.
Hadi çağır.
Gelsinler şöyle bir gülelim eğlenelim be.
Surat asmaya mı geldik be?
Bu ne be?
Eğlenmeye be. İsmail.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.